Sevgili halkım, e, şey diyecektim.
Merhaba arkadaşlar. İlk önce rica ediyorum bu videoyu sonuna kadar izleyin. Yani bir yerinde çıkmayın. İkincisi, niye böyle bir şey yaptım?
Buldum seçim şarkısı için hazırladığımız klipte
Normalde bir ay önce yayınladığım bir klibin önüne bu görüntüyü yerleştireceğim. Özellikle uyardım ki hani sözleri daha dikkatli dinleyin. Şarkının görüntülerine vesaire takılmadan şarkıda verilen mesajı anlamaya çalışın diye bu videoyu çekiyorum. Bir ay önce hadi beni hapsedin, birazcık mağdur edin diye bir şarkı yaptığımızda amacımız insanların bunların ne yaptığını, ne yapmaya çalıştığını görmesi için bir uyarıydı. O gün gülerek izlendi büyük ihtimalle. Çok da izlenmedi ama bugün daha dikkatli izlerseniz bir ay önceden bunların nasıl bağıra bağıra geldiğini anlatmışım.
halkım e, şey diyecektim.
Şimdi daha dikkatli bir şekilde izlerseniz, bu söylediklerim çerçevesinde izlerseniz çok daha anlamlı olacak diye düşünüyorum.
Buldum seçim şarkısı için hazırladığımız klipte koltuğa oturmak için ne fırıldaklar çevirdim.
Teşekkürler.
Bir bir anlattım. Efendim yanlış mı oldu? Düzeltiyorum Özgürcüğüm. Sevgili halkım, size hizmet etmek için neler yaptım hepsi bu klipte. Bir dahaki klipte görüşmek üzere. Reisin bu klipten haberi yok. Delirecek izleyince. Gene bir şey unuttum ama neyi unuttuğumu da unuttum. Neyse görüşürüz.
Kapı kapı dolaştım, kendimi bile aştım. İstanbul'un kralı, ben miyim ola şaştım. Hadi oy verin bana, yol gösterdim Kemal'a. Özgür'ün ipi elimde, sıra geldi Mansur'a. Sarayın yolcusuyum, kendimin solcusuyum. Azıcık mağdur edin, hadi beni hapsedin. Sağa sola bulaştım, H D P'ye yanaştım. Hakime, savcıya, valiye de sataştım. Hadi oy verin bana, yol gösterdim Kemal'a. Özgür'ün ipi elimde, sıra geldi Mansur'a. Sarayın yolcusuyum, kendimin solcusuyum. Azıcık mağdur edin, hadi beni hapsedin. Sağa sola bulaştım, H D P'ye yanaştım. Hakime, savcıya, valiye de sataştım. Hadi oy verin bana, yol gösterdim Kemal'a. Özgür'ün ipi elimde, sıra geldi Mansur'a. Sarayın yolcusuyum, kendimin solcusuyum. Azıcık mağdur edin, hadi beni hapsedin. Çalışmayı sevmiyorum, ben tatil adamıyım. Bir de hapse girersem seneye sarayda.